Kırılan, kopan koltuk ayağı yerine nasıl takılır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Ayaklar böyle yatay değil de şöyle dikey olsa daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. Vidaları, burmalı çivileri kırılan koltuk ayağımızı tamir etmek için önce bu alt kasnağı tamamen çıkaracağız. Bunun için burmalı çivilerimizi söküyoruz. Daha rahat çalışmak için 8 adet burmalı çivimizi çıkardık. Koltuğumuzu 180 derece çevirdik. Tamir edeceğimiz bölüm burası. Önce bu kasnak aralarında bir açılma vesaire varsa böyle çakarak o açılmaları kapatalım. Kırılan burmalı çivilerimizi bu şekilde sökmeye çalışalım. Lakin boşa dönüyor, çıkmıyor. Bu şekilde başka bir çivimsi bir parça ile çivi çiviyi söker hesabı çıkmayan burmalı çivilerimizi çıkaralım. Burası daha öncesinde de çatlamış. Muhtemelen bu çatlak çiviyi çıkarırken de açılacaktır. 20 numara zımba teli ile bu çatlağı tamir edelim. Geri vurduğumuz burmalı çivilerimizi çıkaralım. Şu bölüme bir zımba teli daha atalım. Bu ara kısımlara ve çatlak bölümlere bu Akfix 702'den döküyorum. Hızlı kürleşmesi için bu ürünün spreyinden sıkıyorum. Bu bölümü yontarak, çakarak, kazıyarak düzlüyoruz. Ayağın %30'u kasnağa oturmayıp boşta kaldığından dolayı ayağın boşta kalan kısmını dolduralım. Buradaki boşluğu sıfıra sıfır dolduran bu ahşap parçasını buraya göre keselim. Sonra bu parçayı buraya yapıştırmak için bu Akfix 705'in sıvısından buraya sürüyoruz. Sonra yapıştıracağımız parçanın bir yüzüne de spreyinden hafifçe sıkıp buraya yapıştırıyoruz. Ayağı yapıştırmak için de aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Ayağı tam şekline göre yapıştırmayı unutmuyoruz. Burmalı çivilerin kafa taraflarını çıkarsak da uç kısımları ayak içerisinde kaldığından aynı delikten yeni burmalı çivi atamayacağım. Bu nedenle kasnağı çatlatmamak için burmalı çivinin kalınlık ölçüsünde kasnaktan ayağın eğim yönüne göre buradan bir delik delerken bağ için de buradan bir dikey delik deliyoruz.
Sonra burmalı çivinin başlığı sıkarken kasnağı çatlatmaması adına ve aynı zamanda burada bir tümseklik oluşturmayıp burmalı çivinin başının içe gömülmesi için burmalı çivinin başlığının sığacağı 3 milim kadar derinlikte yuvayı genişletiyoruz. Bu burmalı çiviyi ayağın yataylık yönünde, bunu da ayağa dikey vuruyoruz. Oldukça sağlam oldu. Sökmüşken ayakların bu boşluklarını da bu şekilde doldurdum. Çıkardığımız gibi ayak tablamızı aynı şekilde yerine koyalım. Kasnaktaki delikleri koltuktaki deliklere tam hizalayıp burmalı çivilerini atalım. Eğer ki burmalı çiviler deliklerine girmezse bu tür yağlayıcı ile beraber burmalı çiviyi yağlayıp rahatlıkla yerine atabilirsiniz. Burada kullandığım burmalı çivilerin ölçüleri 3,5-4 mm kalınlığında, 7 cm uzunluğunda.
Akıllı süpürgeler için koltuk nasıl yükseltilir adlı içeriği sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, paylaşarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.